Yeni bölüm fragmanları analiz kanalına hoş geldiniz. Teşkilat dizimizin son bölümü bizleri meraklı bırakan olaylar ile bitti. Teşkilat yeni bölümde neler yaşanacak? Altay kraliçeyi görebilecek mi kraliçe? Deşifre oluyor mu Korkut kız kardeşi? Zeynep'in kaçırıldığını gördükten sonra ne yapacak Korkut ile Suat arasında? Neler yaşanacak Selin yaptıkları ortaya çıkacak mı? Teşkilat dizimize kimler katılıyor? Teşkilat dizimizde kimler ayrılıyor? Teşkilat sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Teşkil alt dizimizin final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin bakalım. Kimler Teşkilat dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor? Öncelikle videomuza kötü bir haber ile başlıyoruz. Teşkilat dizimizin bu hafta yüz yirmi yedi yeni bölümünün yayınlanıp yayınlanmayacak merak konusu olmuştu. Dizimizin her hafta pazar akşamı yeni bölüm fragmanı yayınlanıyordu ama bu hafta pazar akşamı dizinin yüz yirmi yedi yeni bölüm fragmanı yayınlanmadı. İzleyiciler fragman yayınlanmaya yeni bölümün bu hafta olup olmayacağını merak ettiler. Teşkilat dizimizin bu hafta yılbaşı haftası olmasından dolayı oyuncuları tatile çıktı ve sete çıkmadılar. Bu sebepten dolayı da Teşkilat dizimiz ile ilgili herhangi bir değişiklik ol ise bu hafta yüz yirmi yedi yeni bölüm ekranlara gelmeyecek. Teşkilat dizimiz ile ilgili merak edilen güncel olaylar yine ilk başlarda bizim kanalımızdan öğrenebileceksiniz. T R T birin pazar akşamı yayın akışına bakıldığı zaman Teşkilat dizisinin yer aldığını görüyoruz ama yeni bölümünün yayınlanıp yayınlanmayacak resmi bir açıklamada kesinleşmedi. Zaten fragmanda gece oyuncuların sosyal medyada paylaştığı storylere bakacak olursanız sürekli tatilde olduklarını göreceksiniz. Bu sebepten dolayı da Teşkilat dizimizin bu hafta yeni bölümü ekranlara gelmeyecek. Teşkilat dizimizin yüz yirmi yedi yeni bölüm fragmanı da önümüzdeki hafta içi ekranlara gelecektir. Geçtiğimiz son iki bölümde Altay'ın babası dizimiz dahil olmuştu. Önümüzdeki bölümlerde bununla ilgili çok önemli olaylar gerçekleşecek. Altay'ın babası tüm gücü Altay'ın ele geçirmesi için ona büyük bir teklif yapmıştı çünkü Altay'ın babası eğer gücü Tufan ele geçirirse onu çok kötü şeylerde kullanacağını Altay'a söylemişti ama Altay o gücü elde etmek istemiyor. Dizinin önümüzdeki bölümünde Tufan babasını öldürecek ve öldürdükten sonra da tüm gücü ele geçirecek çünkü tek bir şansı kaldı. Amerika'daki uyardılar, eğer gücü elde edemezse onu bu görevden alacaklarını söylediler. Yaşanılan bu olaylardan sonra önümüzdeki bölümde Tufan Altay'ın babasını öldürecek ve tüm gücü eline geçirecek ve bu süreç sonra Altay'a biz Tufan bedel ödetecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra Tufan ile Altay sık sık karşı karşıya gelecekler. Altay'ın babasının ölümüyle birlikte gücü elde eden Tufan harekete geçecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra Altay babasının intikamını almak ve bunun bedelini ödetmek için büyük hamleler yapacak. Bu süreçte Alay'ın başına çok kötü olaylar gelecek ve yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin önümüzdeki bölümlerinde dizimize çok farklı ve güçlü karakterler katılacak. Geçtiğimiz analiz videolarımız da söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Ve Selen'in aslında hain olmadığının, kraliçe tarafından zihnini yıkandığını gördük. Selen kendinde değil. Yaptıklarının tamamen kraliçenin bir oyunu olduğunu gördük. Dizinin ilerleyen bölümlerinde bu olayda açığa çıkacak. Zaten Selen karakteri dizinin sevilen ana karakterlerinden birisi, kötü bir karakter olma ihtimali yoktu. Geçtiğimiz analiz videolarımızda defalarca size bunu dile getirmiştik zaten. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Korkut ile Selen arasında da güzel olaylar yaşanacak. Korkut bazı işlerini hallettikten sonra ekibi içine dahil olacak ve ekip ile birlikte hareket edecek. İşte burada Selen ile Korkut birlikte hareket edecekler ve ikili arasında büyük bir yakınlaşma yaşanacak. Yani Selen'in Durumu ilerleyen bölümlerde düzelecek ve Selen eski haline geri dönecek ve yaptıkları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Korkut'un kız kardeşinin yurt dışına gitmemesi olayları çok kötü bir tarafa götürdü. Volkan'ın Zeynep'i kaçıracağını sizlere söylemiştik. Suat'ın yaptığı büyük plan ile artık Korkut köşeye sıkıştı ve yaşanılan bu olaylar Korkut ve Suat'ı karşı karşıya getirecek. Korkut kız kardeşi Zeynep'i kurtarmak isterken Zeynep bu hengamede ölecek ve dizimizde ayrılacak. Yaşanılan bu olaylar Korkut'un öfkesini daha da alevlendirecek. Ve Korkut'un ilk hedefi Suat'ı ortadan kaldırmak olacak ama kraliçeye ulaşmak için bunu ilk başlarda yapmayacak Suat. Karakteri diziden kolay kolay ayrılmayacak ama ilerleyen zamanlarda Korkut kız kardeşi Zeynep'in intikamını alacak ve Suat ile Volkan'ı öldürecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra diziden ayrılan bir diğer karakterler de Suat ve Volkan olacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Altay kraliçeyi görebilecek mi? Altay kraliçeye ulaşamayacak. Selen son anda kraliçeye haber verecek ve kraliçe tehlikenin farkına vardıktan sonra bulunduğu yerden uzaklaşacak. Altay ve ekibimiz bir kez daha kraliçeyi yakalayamayacağı. Zaten kolay kolay çözülmeyecek bunun için bayağı bir zaman var. Kraliçe ilk ulaşacak kişinin sizlere Korkut olduğunu söylemiştik. Korkut dizimizin ilerleyen zamanlarında hem Selen'in durumunu fark edecek hem de kraliçenin yüzünü gören ilk kişi olacak. Yaşanılan bu olaylardan sonra tüm düğümü çözecek kişi Korkut olacak ama Korkut da dizinin ilerleyen bölümlerinde çok zor durumlara